Arada bir şeyin, öğretmenin söylediği çok güzel bir söz var. İnsanlar daha çok bu çekim yasası deyince hemen bolluk yaratmak, yani para yaratmakla ilgileniyorlar. Halbuki para, mutluluk hepimizin arzusu, ortak bir arzusu. Para bunların içinde sadece küçük bir şey, bir bölüm. Çünkü mutluluğu oluşturan şeylerin içinde birçok unsur var. Nedir onlar? Mesela dost, sahip olduğunuz gerçek dost sayısı. Bir gün içinde kaç kere rahatlıkla gülüp kahkaha attığınız,
Ne kadar önemli.
kaç kere birisine seni seviyorum dediğiniz, kaç kere eğlendiğiniz, kaç kere kaygısızca kaç dakika yolda yürüdüğünüz gün içinde.
Gün içinde.
Bunların toplamı mutluluktur.
Çok önemli değil mi?
Yani kaç kere nefes alırken evet sağlıklıyım dediğiniz anların toplamıdır mutluluk.
Evet. Şimdi diyorum ki sevgili seyirciler, hepinizi çok seviyorum ben. <laughs> Hakikaten söylüyorum.
Evet.
Mesela ben sevgimi çok dile getiririm ama bu bazen karşı taraf yanlış anlayabiliyor bunu.
Hı hı.
Çünkü artık insanlar o kadar kendi sıkıntılarının içinde boğulmuşlar ki hani seni seviyorum lafı çok imitasyon kalabiliyor o yaşamın içerisinde.
Doğru. Tabii eğer sevgiye inanmıyorsa, sevgi deneyimi onun için bir tür mesela şeyse, hapishane hayatıysa ki öyle deneyimi olan insanlar var.
Telefonumuz var. Hı hı.
Mesela ailesi onu sevdiğini söylüyor fakat bütün özgürlüğünü elinden alıyor. O kişi için artık sevgi özgürlüğün kaybı anlamına geliyor ve mesela o kişiler yalnız kalıyorlar.
Doğru söylüyorsunuz.
Evet, kafasındaki o inancı değiştirmesi lazım.
Doğru söylüyorsunuz. Bir telefonumuz var, hemen onu alalım.
Tabii.
Şafak Bey hoş geldiniz.
Merhaba, ben Şafak.
Aa, Şafak Hanım. Özür dilerim.
Evet.
Nasılsınız?
Estağfurullah.
Kusura bakmayın. Niye öyle ben de bilmiyorum. Hoş geldiniz. Ama erkek ismi de var galiba Şafak.
Hoş bulduk. O soyadını kullanıyorum.
Peki. Hoş geldiniz.
İlk defa seyrediyorum sizi. Çok tesadüf hemen duydum. Şanal Bey galiba
Evet.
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 konuğunuzun ismi. Çok vaktinizi almayacağım. Hemen hemen anlamış gibiyim. Ben kendimle ilgili bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Genelde hani olumsuz düşünürsek olumsuz gelir diye zaten bildiğimiz bir şey ve bunu şimdi siz daha derin açıklamalarını yapıyorsunuz. Benim korkularım var. Şu anda çok büyük problemlerim yok. Hemen hemen her şey düzgün gidiyor. İyi bir evliliğim, işte iyi bir yaşantım var. Ama kanserden çok korkuyorum. Ve devamlı bir şekilde düşünüyorum. Çevremde de kanserli arkadaşlarım var.
Evet.
Genelde bu dönemde herkes yaşıyor bunu ama benim söylemeye çalıştığım şey şu. Bana yardım edebilirler mi? Yani ben bunu yenebilir miyim?
Ne yapabilirim diyorsunuz.
Aynen öyle. Ne yapabilirim?
Evet.
Şu anda mı? Hemen mi istiyorsunuz? <laughs>
Hemen yani
Ya şu an hemen ama
Evet.
yapabileceğim bir şey var mı?
birkaç cümle bir şey söyleyeyim.
Çünkü
Tabii ki şu anda hemen bunu
Tabii.
hani biraz evvel dediniz ya,
yapamazsınız.
Evet.
bir şekilde içinizdeki bir ses yok olmaz diyor ama öbür ses aynı şekilde böyle ve
Espri yapmıştım.
Peki.
ben bunu çok yoğun yaşıyorum.
Tamam.
Bakalım ne diyecek Şanal Bey.
İsminiz neydi?
Şafak.
Şafak Hanım, şimdi bu kanser korkusu tek başına bir kanser korkusu değildir. Korkunun arka planında sizin temel başka bir korkunuz vardır ve onun üretimlerinden bir tanesidir. Yani bu temel korku giderilmediği zaman kanser korkusu biter. Mesela açık hava veya trafik korkusu başlayabilir. Önemli olan daha geri gidip bu kanser korkusunun temelinin ne olduğunu araştırmak, ona bakmak lazım. Genellikle bir varsayım olarak söylüyorum. Bu tarz korku üretimleri insanların tam tersine yaşamakla ilgili korkularından kaynaklanır. Ölüm korkusunun temel nedeni yaşama korkusudur. Yaşama korkusunun temel nedeni, bu da çok şaşırtıcı, kendini gerçekleştirme korkusudur. Kendi olma korkusu. Yeteneklerini, kapasitesini ortaya çıkartıp bunları yaşama, bunları gerçekleştirme korkusudur. Bunları yaptığınız zaman ne kanser korkusu kalır ne bir şey. Fakat bu biraz çaba gerektirir, biraz mücadele gerektirir, düşünüp araştırmak gerektirir. Ben bu hayatta ne yapacağım? Ne yaparak daha çok mutlu olabilirim? Ben kimim sorularının yanıtını vermek gerekir ve bunun için ne gerekiyorsa her gününüzü buna adamak gerekir. O zaman bu korku